Dünya sadece bu dünyadan ibaret değil, bir de ahiret var. Bu yüzden burada imtihan olduğumuzun farkında olmamız gerekir. Şarkıcılar, türkücüler, fenomen olanlar, sosyal medyayı çok kullananlar, içerik üretenler şuna çok dikkat etmesi lazım. Efendim ben para kazanayım da ne olursa olsun para kazanmak için her şey mübahtır demek çok yanlıştır ve insanı hem dünyada hem ahirette çok büyük felaketlere sürükler. Bu yüzden bizim yaptığımız şahsi hatalarımız bizimle ilgilidir. Ama sosyal medyaya bunları yansıttığımız zaman, sosyal medyada insanları efendim yaptığımız kötülüklere teşvik ettiğimiz zaman, e, yanlışlıklara sevk ettiğimiz zaman bunun bize çok büyük bir e, günah yükü getireceğini unutmamamız lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir, bir hadis-i şeriflerinde bakınız Müslim'de, İbn-i Mace'de, Nesai'de geçen bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Kim ki İslam'da iyi bir çığır açarsa bu yoldan giden insanların e, efendim bunun amel eden insanların sevaplarının aynısı o insanın da amel defterine geçer. Kim de kötü bir çığır açarsa ve insanlar onun açtığı kötü yoldan giderlerse bu yaptıkları amellerin günahlarının aynısı hiçbir şey onlardan eksilmeden kendisine de yazılır, amel defterine yazılır buyuruyor. Dolayısıyla e, sosyal medya, televizyon, radyo gibi şeyler insanların günahlarını birden milyonlara çıkarabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Meşhur olmak için, şöhret olmak için, fenomen olmak için, para kazanmak için her şey mübahtır, her şey helaldir, her şey yapılır demek çok ciddi neticeler meydana getirecek bir durumdur ve insanları da ahlaksızlığa, kötülüğe teşvik edecek bir şeydir. Bu yüzden e, bu dünyanın bir de ahiretin olduğunu düşünelim. E, kötülük hanemize, e, efendim amel defterimizde e, günahlar hanesine bir şeyler yazdırmak değil, e, sevaplar hanesine bir şeyler yazdırmak için iyi çığır açmaya gayret gösterelim diyor.